Kısa ve uzun salavatlar. bir. Aleyhissalatu vesselam. Anlamı, Allah'ın salatü selamı onun üzerine olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Anlamı, Allahu Teala ona salatü selam etsin. üç. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Manası, Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline, evladu iyaline rahmet eyle. dört. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Allah'ım, Efendimiz, büyüğümüz Muhammed'e, evladu iyaline, ashabına selatü selam eyle, rahmet et, selametlik ver. beş. Allahümme salli ala Muhammedin ve enzilhul muq'adel mukarrabe indeke yevmel kıyame. Anlamı, ey Allah'ım, Hazreti Muhammed'e selatü selam et ve onu kıyamet gününde sana yakın bir yere, makamı Mahmud'a indir. altı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyeti ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Allah'ım, kalplerin doktoru ve devası, vücutların şifası, gözlerin nuru ve ziyası olan Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabına selatü selam eyle. yedi. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi'adedi ilmike. Anlamı, ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aline nihayetsiz olan ilminin adedince selatü selam ve bereketler ihsan eyle. sekiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kullema ihtelefel melevani ve teâkabel asrani ve kerrerel cediyani ve istakbelel ferqadani ve belliğ ruhahu ve ervâha ehli beytihi minnet tahiyyete vesselâme verham ve barik ve sellim aleyhi kethiran kethira ila yevmil haşri vel karar.
Anlamı: Allah'ım Melevan, Asaran, Cedidan, Ferkadan yıldızları devam ettiği müddetçe Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem selat ve selam eyle. Onun ve ehli beytinin ruhuna bizden saygı ve selam ulaştır. dokuz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve Adem'e ve Nuhin ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Anlamı: Allah'ım Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti İsa ve bunların arasında gelip geçmiş bütün peygamberlere rahmet ihsan eyle. on. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike ve alel müminine vel müminati vel müslimine vel müslimat. Anlamı: Allah'ım kulun ve Resulün Hazreti Muhammed'e salat, rahmet et. Mümin olan erkek ve kadınlara, Müslüman olan erkek ve kadınlara da merhamet eyle. Doğru salavat nasıl çekilir? Pek çok farklı şekilde ve farklı uzunluklarda salavatlar bulunmaktadır. En genel bilinen salavatlar ise Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adını andıktan sonra dile getirilen sallallahu aleyhi ve sellem olanıdır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin adını andıktan sonra çoğunlukla bu salatu selamın getirilmesi önerilmektedir. Bir diğer yaygın olan salavat ise Perşembe ve Cuma günleri Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen Allahümme salli ala Muhammed salavatı bulunmaktadır. Rivayete göre Cuma saatinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmenin çok faziletli olduğu aktarılmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifine göre salavat getirmenin önemi şöyle aktarılmaktadır. Kıyamet günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat okuyandır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adını andıktan sonra saygı göstermek için zikredilen dualara salatü selam yani selavat denmektedir. Selavat, salat kelimesinin çoğuludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anıldıktan sonra okunmasının yanında özellikle Perşembe ve Cuma günleri Allah'ın rahmeti ve bereketinin Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinden eksik olmaması için okunması tavsiye edilmektedir. Ahzab suresi elli altıncı ayetinde Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam okuyun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam getirmenin ehemmiyetini aktarılmaktadır. Tirmizi'nin naklettiği hadisi şerife göre ise tahkikan sizden bana en yakın olan kimse beni çokça salat ve selamla yad edenlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirin önemi bir kez daha vurgulanmaktadır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.